Emeklilik yaşı 48 ila 49 54 ila 55'e düştü. Staj başlangıcı 52 hafta geriye çekecek. 2009 s. SGK'lı olarak işe girene erken emeklilik. 1 yıl süre. Milyonlarca kişi, EYT düzenlemesi ile birlikte emeklilik haklarına daha kolay ulaşmanın yollarını aramaya başladı. Özellikle eksik primleri olan kişiler için bu düzenleme büyük bir fırsat sunuyor. EYT'den yararlanarak emekli olabilmenin belli başlı kolay yolları bulunuyor. Peki, az primle emeklilik mümkün mü? Erken emekli olmak için neler yapılmalı? Staj sigortası hangi durumlarda geçerli? İşte emekli olma konusunda merak edilenler. Emekli olmak için birçok kişi için belirli yaş ve prim günü şartları bulunsa da, malulen emekli olma şartları diğer emeklilik türlerinden farklıdır. Malulen emekli olabilmek için belirli bir çalışma süresi gerekmektedir, ancak bu süre, sigorta sistemine göre değişiklik gösterebilir. Genellikle en az 10 yıl süreyle sigortalı olarak çalışmış olma şartı aranır. İşte malulen emekli olma şartlarına dair detaylar. Avukatlar, sigortalı olmaksızın ilk 6 ay mahkemelerde, kalan 6 ayda avukat yanında olmak üzere toplam 1 yıllık staj sürelerini gösteren onaylı baro belgesi ve borçlanma talep dilekçesi ile kuruma başvurmaları halinde bu süreleri borçlanabiliyor. 1 yıllık sürenin tamamını borçlanmak şart değil, ihtiyaç kadar da borçlanma yapılabiliyor. Staj annelere de bir ayrıcalık sunuyor. Anneler sigortalı olmadan önce yaptığı doğumları borçlanamıyor. Ancak staj ya da çıraklık sonrası dünyaya gelen çocukları için borçlanma yapabiliyor. Eğer staj ya da çıraklık ile sigortalı çalışmaya başlanılan süre arasında doğumlar olduysa bunlar borçlanıldığında sigorta başlangıcını geri çekebiliyor. Malulen emekli olma şartları. Çalışma süresi, malulen emekli olmak isteyen kişiler, sigorta sistemleri fark etmeksizin en az 10 yıl süreyle çalışmış olmalıdır. Prim gün sayısı, 10 yıl içerisinde en az 1800 prim günü tamamlanmalıdır.